Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi?
Kilo
Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Harika bir videoyla karşınızdayım. Hemen ne yapıyoruz? Hatice Hoca'nın eğer kanalına abone değilsek abone oluyoruz. Harika bir tarif vereceğim. Hafta dört video çekiyorum size YouTube kanalıma. Aynı zamanda Instagram'a da her gün muhakkak bir tane reel yük-, yük-, yüklüyorum. Instagram adresimleri muhakkak açıklama kısmına yazacağım. Instagram'da da beni takip etmiyorsanız muhakkak edin. Aynı zamanda TikTok, Facebook hesaplarımı da bırakacağım. Hoş geldiniz. Harika bir tarif. Bu tarifim sizi yarım saat içinde bağırsaklardaki dışkıyı boşaltıyor, bağışıklığı güçlendiriyor ve öksürüğü şıp diye kesiyor. Hatice hocam bu kadar neymiş mucizevi tarif? Hem de basit malzemeli, etkili ve diyorum ya sadece bunların tümünü yarım saat içinde yapıyor. Bakın bağırsaklar çok önemli. Zayıflamak isteyenler bunu yapacak. Bağışıklık güçlendirmek isteyenler yapacak. Öksürme sıkıntısı varsa yine bu tarifim oldukça faydalı. Bakın bu tarifim nasıl iştah kesiyor ve neden bu malzemeleri kullanıyorum ve ne zaman içeceğiz? Size bütün detayları videonun ilerlerinde anlatacağım. Aynı zamanda zayıflamak isteyenlere de beş nokta ipucuyu videonun sonunda veriyor olacağım. Şimdi bu tarifimde ne kullanıyorum? Öncelikle bağışıklık güçlendireceğimiz için ve aynı zamanda öksürüğü keseceğim için pekmez kullanıyorum. Şöyle yaklaşık bir, iki, üç tatlı kaşığı pekmezi ekliyorum. Daha sonra zerdeçal ekliyorum. Pekmez neden ekledim? Bağışıklığı güçlendirdiği için, aynı zamanda bu, e, özellikle kadınlarda çok kansızlık olduğu için kansızlığa iyi gelecektir. Daha sonra ne ekliyorum? Zerdeçal ekliyorum. Bakın şöyle tam doldurmadan bir zerdeçal ekliyorum. İçeriğinde ne var? Kurkumin var. Kurkumin uzun yaşamın sırrı, iştahı baskılar. Aynı zamanda vücudun bağışıklık florasını yeniden yapılandırır. Vücuda bir kalkan oluşturur. Bağışıklığı güçlendirir. Öksürüğü kesmede içeriğindeki bileşiklikler oldukça etkili. Bunun üzerine yarım limonun tamamını suyunu ekliyorum. Bakın. Oo, hemen videoyu ne yapıyoruz? Açıyoruz. Videoyu karşıya koyuyoruz. Birlikte yapıyoruz. Şöyle güzelce. Limon çok güzel. Vücudu alkali hale getiriyor. C vitamininden zengin. Ve biliyorsunuz ki vücutta pekmezin iyi emilebilmesi için limona ihtiyacımız var. Aynı şekilde zerdeçal da iyi bir anti-enflamatuar olduğu için bağışıklığı güçlendirmede oldukça etkili. Burada limon birleştirici gücü etkisiyle hem anti-enflamatuar etki yaratacak hem de bağışıklığı güçlendirecek. Burada iştah baskılayacak. Limon biliyorsunuz zayıflamak isteyenlerde de şu lifli kısımları da ekleyebilirsiniz. Bunlar da lif olacağı için yine bağışıklığı güçlendirecek. Hatta bakın şöyle yapabilirsiniz. Şöyle limonun iç kısmını Böyle hafif hafif alabilirsiniz şöyle. Şöyle lifli kısımlarını ekliyorum. Daha sonra içerine bunun ılık su ekliyorum. Bu karışımı karıştırıyorum. Yaklaşık bir on beş dakika beklettikten sonra içiyorum. Ne zaman içiyorum? Sabah aç karnına içiyorum. Ya da kahvaltıdan bir saat sonra içiyorum. İkisi de geçerli. En az e, bu tarifim eğer bir gün etki göstermediyse ikinci gün, üçüncü gün mutlaka etki gösterir. O kadar iddialıyım. Ama bakın, zayıflamak isteyenler muhakkak eğer kronik bir hastalığınız yoksa, düzenli ilaç kullanmıyorsanız, eğer on beş yaşın altında değilseniz iki öğün beslenin. Günde en az iki üç Türk kahvesi için. Günde en az aç karnı kırk kırk beş dakika yürüyüş yapmaya çalışın. Ya aç karnı ya da yemekten bir saat sonra hızlı yemek yemeyin. Akşam yemeklerini erken yemek yemeye çalışın ve geç saatte uyumayın. Geç saatte uyuyanların iştahları hep açıktır. Sürekli yeme isteği oluşur. Geç saatte uyanık olan birinin çok yüksek kalori alma olasılığı daha yüksektir. O yüzden muhakkak bu tarifim oldukça size etkili olacaktır. Uygulayın ve dikkatli bir şekilde bu tarifimi yavaş yavaş için ama yarım saat içerisinde etkisini göreceksiniz. Hem bağışıklığınız güçlenecek, hem öksürüğü kesecek, hem de bağırsaklarınızı yarım saatçe boşaltacak. Bağırsaklar boşalırsa ne olur? Tartıda eksik kilo görürsünüz. Zaten Covid döneminde, korona döneminde şöyle oldu biliyorsunuz ki yüksek kilolar hastanede daha uzun süre yattı. Neden? Çünkü yüksek kilo bağışıklığı düşürüyor. Yani bağışıklığı yükseltmek demek kilolu olmak, çok yemek değil, az, öz, kalorilerle doğru bir açlık bağışıklığınızı güçlendirecektir. Harika bir video. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve tarifin detaylarını açıklamaya yazıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer tarifle ilgili sorularınız varsa muhakkak yorumlara bekliyorum. Yorumlarınızı yazın ve bu tarifi faydalı olabileceğiniz bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın YouTube kanalı takipçilerim.